Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha, mimarım ve mimarlıkla ilgili YouTube'da içerikler üretiyorum. Bu videomuzda mimarlıkta geçicilik kavramı ile ilgili bir araştırma makalesi inceleyeceğiz. Akademik olmayan bir dille sizlere özetlemeye çalışacağım bu makaleyi. Bu makaleyi seçmemdeki neden aslında bu makaleyi ben aylar önce okumuştum ve çok hoşuma giden iki özelliği vardı. Birincisi sürdürülebilirlik kavramına değinmesi, insanın zamanla nasıl ilişki kurduğunu güzel bir şekilde açıklaması. Bir diğeri de mimari bir yapıtı tanımlayan, karakterize eden şeyleri çok güzel bir şekilde özetlemesiydi. Bundan dolayı bu makaleyi seçtim ve sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bunları söyledikten sonra videoya geçiyorum. Hemen başlatayım ekran kaydını. E, makale mimaride e, geçiciliği sergileme yapıları üzerinden inceleyen bir makale. E, burada e, yazarların incelediği örneklere çok girmeyeceğim çünkü e, biraz fazlaca terim içeriyor diyebilirim. E, o yüzden e, direkt burada anlatmak istediğim o iki noktayı anlatıp hemen e, videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. İlk olarak e, insanların zamanla kurduğu ilişkiye baktığımızda zamanın mücadele edilmesi gereken bir şey olduğunu görüyoruz. Çünkü zaman e, hepimizin yaşamını etkiliyor ve bir şekilde onu kontrol edemiyoruz. Ama kontrol etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ürettiğimiz teknoloji de bu zaten buna hizmet ediyor. İşte uçaklar, telefonlar, arabalar hepsi daha kısa sürede daha fazla iş yapabilmek için var. İnsanın kalıcı olma isteği, yani zamana karşı acizliğini yenerek kalıcı olma isteği her zaman için var olmuş. Ama sanayi devriminden sonraki dönemde, yani tüketim toplumlarının oluştuğu dönemde bu ilişki biraz daha farklılaşmış. Bunun da nedeni tüketim toplumunun ve hızlı yaşamın getirisi. Bu nedir diyeceksiniz. Bu aslında daha önceden sağlam olan, kalıcı olan ürünlerin, ürettiğimiz şeylerin şimdi daha tüketime yönelik, anlık kullanıma yönelik geçici olarak üretilip tüketilmesi ve bundan dolayı da nesnelerle kurduğumuz ilişki zaman olarak kısalmış. Örneğin önceden nesilden nesile geçen, yazarların da tabiriyle nesilden nesile geçen yemek takımları varken günümüzde artık tek kullanımlık plastik tabaklar, plastik çatallar artık yaygın durumda. Aslında bu da bu olguyu gayet net bir biçimde özetliyor bizlere. Sonrasında şöyle başlık başlık gitmek istiyorum.
Doğadaki geçiciliği anlamak çok bizi enterese eden bir konu değil. O yüzden bunu geçeceğim. Mimarideki geçiciliğe gelelim biz. Bizi asıl ilgilendiren şey burası. Mimaride geçicilik e, aslında e, şöyle anlatabiliriz. Mimaride e, bütün binalar, e, bütün binaların atası daha doğrusu insanın barınma ihtiyacı sonrası oluşmuş bir şey. Yani barınabilmek için biz ilk inşa etmeye başlamışız. Sonrasında işte çeşitli sosyal değişimlerle, ekonomik değişimlerle e, bu e, binalar çeşitlenmeye başlamış. Önceden sadece ev varken artık işte pazar yeri, e, meclis binası, işte e, müze, bunun gibi çok farklı çok farklı e, binalar türemiş. Önceden ilk e, barınma amacıyla inşa edilen ilk binalar hayvan kemiklerinden yapılan e, çadırımsı kulübelermiş ve bunlar da da o zamanlar göçebelik e, yaygın olduğu için hemen kurulup kaldırılan şeylermiş. Bunlar ilk geçici yapı örnekleri olsa da aslında günümüzdeki e, anlamıyla geçici yapıların oluşması e, sanayi devrimini bulmuş. E, bunun nedeni de sanayi devriminde üretilen ürünlerin e, ülkeler tarafından bir güç gösterisi aracı olarak kullanılabilmesi. Bunların tabii bir kısmı makalede yazmıyor. Bir kısmını ben önceden okuduğum kaynaklardan söylüyorum. E, bu e, güç gösterisinin sonucu olarak sergi yapıları ortaya çıkmış ve herkes sanayisinde ürettiği makineleri sergileyerek e, diğer ülkelerle bir rekabet içine e, giriyormuş. Bundan dolayı da sergi yapıları e, bu dönemde önem kazanmış. Geçicilik babında da bu yapıların kullanılması düzenlenen fuar süresince e, olmakta. Yani e, orada sadece bir şey inşa ediyorsunuz. Onun içinde ürünlerinizi sergiliyorsunuz. Sergi bittikten sonra onu kaldırıp diğer fuar alanına götürüyorsunuz. Ve bu şekilde bu yapılar e, kurulur kaldırılır geçici yapılar olarak e, bu dönemde günümüzdekine yakın bir anlamıyla ortaya çıkmış. E, tabii e, makalede bazı ara tarihi dönemlerden de bahsediyor ama e, bunlara girmek, burada girmek yersiz olur. Bu arada şöyle ilginç bir bilgiye değineyim. Eyfel Kulesi de aslında bu fuarlarda inşa edilen geçici bir yapıymış. E, Bu, bu yapı e, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Fransa'da düzenlenen Dünya Fuarı için geçici olarak inşa edilmiş Eyfel Kulesi ve yirmi yıl içinde, e, bakın yirmi yıl içinde yıkılması planlanıyormuş ama öyle olmamış. E, şu anda da hem şehrin simgesi, Paris şehrinin simgesi olmasından dolayı hem de fizik ve meteoroloji bilimleri için e, sağladığı olanaklardan dolayı radyo sinyalleri dağıtımında rol oynaması günümüzde de o, e, bu yapının e, hala ayakta kalmasını sağlamış. Çok ilginç. Yani bu yapının hiç radyo kulesi olabileceğini tahmin etmemiştim. Eğer burada yazdığı gibi ise ilginç. Neyse. Geçelim. E, şimdi yazarlar e, geçici mimari yapıların karakteristik özelliklerini e, belirlerken bir mimari bir yapıtı karakterize eden, oluşturan beş temel e, unsuru ele almış. Bunlar nedir? E, şu e, makaledeki sırasıyla gidecek olursak e, strüktür, biçim, malzeme, e, işlev ve bağlam. Bunlar mimarlık terimleri, ne olduklarını kısaca açıklayacağım size. E, biçim, baktığımız zaman binanın gördüğümüz o hacmi, o kütle etkisidir. E, strüktür, e, yapıyı ayakta tutan taşıyıcı sistemdir. Bu şey gibi düşünün, e, bir inşaat var. Betonu atılmış ama tuğlaları örülmemiş. Öyle sadece beton iskelet çıkıyor böyle. O gördüğünüz şey işte strüktür oluyor. E, sonrasında malzeme, e, bildiğimiz yapılarda kullanılan malzemeler, bunun da etkisi nasıl? Hem e, yapının fiziksel dayanımı açısından hem de yarattığı görsel algı açısından yapıda malzeme kullanımı önemli. İşlev, bir yapının hangi amaca hizmet edeceği, yani bir yapının hizmet ettiği, hizmet ettiği amaç. Bir yapı ev mi, yoksa iş yeri mi, yoksa işte e, atıyorum lokanta mı? Bunlar e, bir yapının işlevi, e, işlevini oluşturuyor. Bağlam ise e, mimar olmayan e, izleyicilerim varsa çoğunlukla yabancı oldukları bir şey. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Yapının çevresini saran ve yapıyı etkileyen her türlü fiziksel, kültürel ve ekonomik etken ve e, sebep. Mesela nedir bu? E, fiziksel olarak iklimdir. E, kültürel olarak e, oradaki insanların, ülkedeki insanların yaşayış biçimidir. Ekonomik olarak e, ekonomik olarak işte e, o yapıyı inşa ederken sunulabilecek olanaklardır. E, yani bunlar gibi birçok etken e, o yapının e, bağlamını oluşturuyor ve yapıların inşa edilmesinde e, dikkate alınması gereken oldukça önemli bir etken olduğunu söyleyebiliriz. E, bunları söyledikten sonra Aslında e, benim bu makaleyle ilgili derdim bitti ama yine de bu makalenin <laughs> sonuç bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yazarlar e, elde ettikleri bulguları nasıl değerlendirmiş ve geçici e, mimarlıkta geçici yapıları bu e, fuarlardaki, orada buradaki sergi yapıları üzerinden nasıl e, sonuçlara varmış bunlarla ilgili. Birincisi e, geçici yapıların e, toplum yaşa toplum yaşamını e, zenginleştireceğinden söz ediyorlar. Yani kamusal bir alana kurduğunuz bir çadır, e, atıyorum mesela bizim kültürümüzde iftar çadırın sosyal sosyalleşmeyi çok böyle destekleyebileceği e, gibi şeyler. Sonrasında daha hafif, daha geçirgen e, olması, yani daha e, daha hafif, daha hızlı kurulabilir olması aslında bu e, yapı yapının e, mimarlar için çok fazla e, deneyim içermesin, deneyim içermesiyle ilgili bir şey. Yani sürekli kurup kaldırabildiğiniz zaman, bir şeyi sürekli söküp takıp yaptığınız zaman aslında o şeyin nasıl inşa edilebileceğiyle ilgili çok fazla deneyim sahibi oluyorsunuz. Yani bu bildiğimiz beton bir binayı dikmekten daha fazla o malzemeyle, o yapı sistemiyle e, ilgili size deneyim kazandırır. E, bundan dolayı e, bu yapıların yapı takılıp sökülebilir olması ve yeni malzemeler için adeta bir deney ortamı olması mimarların deneyimini arttırması yönünden de oldukça etkili. Bu arada uyarı geldi. Ekran kaydı gitti. Herhalde hafızadan. Boş verin, ben devam edeyim gitmemiş gibi. Neyse, zaten sonuçlar da bu kadarmış. <laughs> Evet, bu e, makaleyle ilgili e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ekstradan onların sonuç bölümüne de değindim. Şöyle bir toparlayacak olursak, e, insanların zamanla ilişkisi aslında bir mücadele. Yani zamana karşı bir var olma mücadelesi. Bu çoğunlukla mimarlıkta e, binaların, kalıcı binaların inşa edilmesiyle vücut bulmuş. Sonrasında tüketim kültürünün yaygınlaşması, ürünlerin çeşitlenmesiyle beraber de e, bu biraz daha e, hani e, bu pet bardaklar gibi mimarlık ürünlerini de tüketip atmamızı sağlayarak mimarlıkla ilgili kullanım alışkanlıklarımızı da değiştirmiş. Bundan dolayı da geçici yapılar e, ortaya çıkmış ve bunların etkileri mimarlıkta en yaygın e, sergileme binalarında, fuar binalarında e, görülmüş. Bundan dolayı da bu makalede yer almış zaten. E, sonrasında bu yapılar değerlendirirken bu bahsettiğim beş farklı unsur, yani e, strüktür, biçim, e, işlev, malzeme ve bağlam e, unsurları açısından değerlendirilmiş. Tabii biz bu örneklemi incelemedik.
Sonuç olarak da bu yapıların hızlı kurulur kaldırılır ve çok çabuk taşınır olmasının hem toplum yaşamını zenginleştirdiği, sosyalleşme olanaklarını arttırarak toplum yaşamını zenginleştirdiği hem de e, tasarım yapan mimara çok geniş bir deneyim skalası e, sunduğu e, ortaya çıkmış. E, güzel bir makale. Yani benim açımdan ben sevdim. Umarım siz de e, seversiniz okuduğunuz zaman. Eğer ilgi duyuyorsanız açıklamaya bırakacağım. E, videonun sonuna yaklaşırken küçük bir hatırlatma. Eğer e, içerik hoşunuza gittiyse içeriği beğenerek e, bana destek olabilirsiniz. Ayrıca incelememi istediğiniz herhangi bir makale ya da konu varsa bunu da benimle paylaşarak beni bilgilendirebilirsiniz. Ayrıyeten içeriklerle ilgili fikirlerinizi ya da bilginizi e, yorumlarda ifade edebilirsiniz. Ve e, ayrıyeten e, eğer e, bu tarz şeyler hoşun, hoşunuza gidiyorsa, içerik üretmede de iyi olduğumu düşünüyorsanız kanalıma abone olursanız çok e, mutlu olurum dedikten sonra videoyu kapatmak istiyorum. Oldukça uzun bir video oldu benim için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.